Kıymetli basın mensupları, bugün Hatay'da bu yıl içerisinde 20.sini gerçekleştirdiğimiz kökünü kurutma operasyonu, yani uyuşturucuyla mücadelede projeli olarak yürüttüğümüz operasyonlarından birisi olan Hatay'da bu sabah itibariyle gerçekleştirdiğimiz bir operasyon çerçevesinde bilgi vermek için huzurlarınızdayız. Uyuşturucu bizim karşı karşıya kalmış olduğumuz en büyük musibetlerden birisidir. İçinde bulunduğumuz yıllarda şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Avrupa uyuşturucuyla mücadelede pes etmiştir ve birçok ülkesinde uyuşturucu kullanımını bazen bazı alanlarda, bazen bazı miktarlarda, bazen de genel olarak serbest bırakmıştır. Bu bir taraftan talebin oluşmasını, bir taraftan da arzın artarak devam etmesini sağlar. Bu da çeşitli yollardan Avrupa'ya uyuşturucunun iletilmesi için uyuşturucu tüccarlarını, uyuşturucu satıcılarını, uyuşturucunun organize suç örgütlerini harekete geçirir, teşvik eder. Oysa Türkiye uyuşturucuyla mücadelede olağanüstü bir tablo sergilemektedir. Caydırıcı olmaktadır. Arzı kısıtlamak için elinden gelen her şeyi yapmaktadır. Rehabilitasyona önemli imkan ayırmaktadır ve bunu devam ettirmektedir. Bugün uyuşturucudan cezaevinde yatanların sayısı 119 bine kadar yükselmiştir. Son 5-6 yıldaki bu neredeyse 3 katı artan artışın temel sebebi hem adliyelerimizle, emniyetle hem de projeli operasyonlarla sahaya basarak, alan baskısı ortaya koyarak gerçekleştirdiğimiz süreçtir. Bir taraftan uyuşturucunun kullanıldığı alanlara yönelik adımlar atıyoruz. 120 bin metruk binanın 105 bini ya yıkıldı ya rehabilite edildi. Aynı zamanda uyuşturucuya bağlı ölümlerin sayısı 941'den son 5 yılda 270'e kadar düştü. Yani adli tıp rakamlarına göre söylüyorum. Yine bu yılda düşüş ivmesiyle devam etmektedir.
Yine bunun yanı sıra önleyici faaliyetler ve eğitici faaliyetler de aynı şekilde devam ediyoruz. Hem okullarımızda hem de en iyi narkotik polisi anne projesiyle annelerimize çocuklarının kullanıp kullanmadığını anlayabilmelerini temin etmek için onlara da hem de bu konuda eğer kullanıyorlarsa buradan nasıl bir şekilde onları vazgeçirebilecekleri, ne ilişki kurabileceklerini anlatabilmek için bu projelerimiz de aynı şekilde devam etmektedir. Yine bunun yanı sıra parkların aydınlatılması projesinden tutun da özellikle üniversitelerle beraber gerçekleştirdiğimiz ve 60'ın üzerindeki vilayette bugün kanalizasyondan kullanılan uyuşturucunun nev'ini ve miktarını tespit edebilme projelerine kadar birçok yeni proje burada ülkemizde devreye girmiş ve devam etmektedir. Yine aynı zamanda uyuşturucunun 1/4'ü doğu sınırlarımıza yakın illerimizde yakalanırken, 3/4'ü batıda yakalanırken, yine ortaya koyduğumuz alan baskısıyla beraber uyuşturucunun 3/4'ü doğu illerinde, sınırlarımıza yakın illerde yakalanıyor. Yani Türkiye'ye yayılmadan. Aynı zamanda ancak 1/4'ü batı illerinde yakalanıyor. Yine iki önemli uyuşturucu nev'inin de rotası değişmiştir. Bunlardan bir tanesi eroin, Akdeniz rotasına kaydı. Ortaya koyduğumuz yüksek yakalamalar çerçevesinde. Diğeri ise kaptagon. Bu iki karşı karşıya kaldığımız süreci de paylaşmak istiyorum. Yani biz Avrupa gibi teslim olmuyoruz. Uyuşturucu kullanımını serbest bırakmıyoruz. Tam tersi, uyuşturucunun rotasını değiştirmek dahil, ölümlerin oranını ve sayısını indirmek dahil, uyuşturucuya kaynaklık eden yerlerin tamamını temizlemek dahil olmak üzere birçok bilimsel çalışmayı da içeren adımlarımızı bir program çerçevesinde ve adım adım gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün de bu ortaya koyduğumuz arzla mücadele baskısı ile ilgili olarak Hatay'da kökünü kurutma operasyonu gerçekleştirdik. Bu kökünü kurutma operasyonunda saat 5'te arkadaşlarımızı sevk ettik. Ve yaklaşık 441 ekip, 42 özel harekat unsuru, 1934 personel, bir helikopter, 2 İHA ve 26 narkotik köpeğinin de içerisinde bulunduğu 199 ayrı adrese Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı ile koordineli bir şekilde yürütülen bu operasyonda 117 şüphelinin tamamı yakalanmıştır.
Bu operasyonun önemli özelliği şudur. Bu operasyon 5 aydır sürdürülen bir operasyondur. Yani teknik takipleriyle, izlemeleriyle 5 aydır sürdürülen bir operasyondur. Ve öncelikle bu operasyon satıcılar odaklı bir operasyondur. Ve burada yakalanan miktarlar var. Onlar da açıklanır ama bu operasyonlarda miktardan ziyade şebekenin çökertilmesi önemlidir. Hepinizin huzurunda Hatay Emniyet Müdürlüğümüze, buradaki narkotik şubemize, bu koordinasyonu bütün Türkiye'de yürüten Narkotik Daire Başkanlığımıza, Emniyet Genel Müdürlüğümüze, Hatay Valimize, hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Biz sabahleyin onları gönderirken Cenab-ı Allah'a dua ettik. Allah'ım kaza bela verme diye kazasız belasız bir operasyon daha bitmiş oldu. Buradan aziz milletimize şunu söylemek istiyorum. Uyuşturucunun Türkiye'ye sınırlarına girmesini sonlandırmak için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Bize itimat etsinler ve bize güvensinler. Gece gündüz çalışıyoruz ve özellikle emniyet birimlerimiz, jandarma birimlerimiz, sınırda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hakikaten büyük bir mücadeleyi ortaya koyuyorlar ve kökünü kurutana kadar da bu mücadeleye devam edeceğiz. Çocuklarımızı, nesillerimizi bu melun saldırının hedefi haline getirmeyeceğiz. Avrupa istediği kadar serbest bırakabilir, istediği kadar beyinlerini uyuşturmak isteyebilir. Biz buradaki bu mücadelemizi aynı anlayışla, aynı inançla kökünü kurutana kadar devam ettireceğiz. Teşekkür ediyorum.